Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bugün benzin fiyatlarına geldim arkadaşlar çekmeye. New Jersey'deyiz. Pahalı biraz, lokasyon pahalı ama New Jersey'nin Costco benzincisine geldim arkadaşlar. Costco biliyorsunuz toptancı zaten, kanalda da var. Costco'nun fiyatlarını çekiyorum. Aynı zamanda üyeyseniz benzincisine de gelip benzininizi doldurabilirsiniz arkadaşlar. Daha uygun fiyata veriyor aslında benzini. O yüzden biz Costco'ya gelip arabamızı dolduruyoruz. Şimdi benzinciye geldik. Arkadaş doldurmaya başlasın. Sizlere biraz fiyatları bir söyleyeceğim, göstereceğim ve kaça dolduracak onu söyleyeceğim arkadaşlar.
Arabayı boşta getirdim arkadaşlar. S U V kullanıyoruz biz. Boşta getirdim ki görelim bakalım kaç paraya dolacak. Amerika'da son aylarda çok ama çok yükseldi benzin fiyatları. Nerede olursanız olun çok yükseldi ki Avrupa'da da, Kıbrıs'ta da, Türkiye'de de biliyorum yükseldiğini arkadaşlar. Bunun belli başlı nedenleri var. Onlara biraz konuşacağız şimdi ama buradaki Costco'daki fiyatı göstereyim. üç elli üç, üç seksen dokuz. Biz üç seksen dokuzu alırız çünkü ara benzinin kalitesi daha iyi olduğu için arabadan arabaya değişiyor. üç elli üç de alabilirsiniz ama biz üç seksen dokuzu alıyoruz. Premium olarak geçiyor arkadaşlar. Arabaya onu koyuyoruz. Yani üç elli üçe de alabilirsiniz. Bazı yerlerde dördü var. Kaliforniya'da altıyı görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Kaliforniya izleyicilerim varsa. Bunların belli başlı nedenleri var arkadaşlar. Biraz araştırdım, okuduğum, gördüğüm. Birincisi Rusya ile Ukrayna arasında olan kriz tabii ki dünyayı ve Amerika'yı etkiliyor. Benzinde o yüzden fiyatlar çıktı diyor bazı insanlar. Bazıları da bizim ıskarta adam var ya, Biden, Biden, ondan dolayı kaynaklandığını söylüyorlar. Çünkü çevrecilerle işbirliği yapıyor ve elektrikli arabaları artık piyasaya sunmasını istiyorlar. O da benzin fiyatlarını çıkar diyor ki biz ve bizim gibi bir sürü insan, benzin kullanan insanları artık yavaş yavaş elektriğe doğru geçirmeye çalışıyor Biden Efendimiz, Biden Bey. O yüzden bu iki e, nedenden dolayı benzin fiyatları şu anda çıkışta. Düşecek mi diyorsanız, koronavirüsü zamanı mister Trump varken sevgiler saygılar ikiyi görmüşüktür bu arkadaşlar. ikiydi, her şey çok güzeldi ki enebilir, istedikten sonra yapılır ama yeni gelen yönetim ve yaşanan krizlerden dolayı dört ve daha yukarı çıkacağını şahsen ben öngörüyorum arkadaşlar. Yani buradan aşağı enmez artık, çıkacak. Çünkü herkesi elektrikli arabaya doğru yönlendiriyorlar. Amerika'da birçok şirket de zaten elektrikli arabayı çıkarmaya başladı. Alırık elektrikli araba, alırık, isterik alalım ama her tarafta daha elektrikli e, doldurabileceğiniz şarj yerleri yok. Olmadığı için de maalesef almamayı tercih ettim ve almadık. Ve S U V Mercedes'i aldık arkadaşlar. İstiyorum dediğim gibi elektrikli arabalar çoğalırsa şarj yerleri ki New Jersey'ye ah veriyor bizi. Şimdi görecek bakalım kaç paraya doldurdu. Gördüğünüz gibi yetmiş sekiz nokta elli yedi arkadaşlar. yirmi galonu aldık, evet. yirmi galon benzini aldık arkadaşlar. Gösterelim öyle şöyle fişi daha.
Evet, gördüğünüz gibi. Galon yirmi galon üç nokta seksen dokuzdan galonu yetmiş sekiz nokta elli yedi dolar arkadaşlar. yetmiş sekiz dolara aldık. Fulladık arabayı. dört yüz elli beş milde gösteriyor. Getirdiğimde elli mil vardı. Şu anda dört yüz elli. Yani dört yüz mil. dört yüz mili aldım. yetmiş sekiz dolara. Artık siz yapın hesabınızı. Türkiye'desiniz, Avrupa'dasınız, neredeyseniz bilmiyorum arkadaşlar. Sizde nasıldır benzin fiyatları? Lütfen yorumlara atın. Son zamanlarda Instagram'dan gelen sorulardan bir tanesiydi bu. Abi işte benzin fiyatları ne oldu, uçuktur, nedir, düşüncen nedir? Ben de hemen Costco'ya geldim gördüğünüz gibi ve size benzin fiyatlarını çektim. Biliyorsunuz Costco'ya da isterim <laughs> fiyatları bir göstereyim. Enflasyon durumu nedir ne değil biliyorum, çok istersiniz. Onu da başka bir videoda ileriki haftalarda çekeceğim arkadaşlar. Benim gibi detaylı çeken, çünkü biliyorum YouTube'da yok. Seviyorsunuz, severek izliyorsunuz beni oradan. Onun da fiyatlarını sizlere çekeceğim. Ama benzin fiyatlarını bu şekilde size bir göstermek isterim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar, Amerika'ya gelecek olan arkadaşlar benzin fiyatları gittikçe yükselecek gibi gözüküyor. Elektrikli araba alınır mı? O bulunduğunuz bölgeye bağlı arkadaşlar. Yani şimdi Seattle'daysanız, o taraflardaysanız daha çok şarj yerleri olabilir. Bulunduğumuz bölgelerde varsa tabii ki elbette tercih edilir. Ama New Jersey'ye devlet sanırım on beş milyon dolar verdi ki her tarafa artık her köşeye koysunlar. Bakalım inşallah koyacaklar. Koyarlarsa belki iki üç seneye kadar biz de elektrikliye geçerik. Ama acentası bu olduğunu düşünüyorum ben yani. Devlet şu anda herkesi elektriğe geçmek istediği için benzin fiyatlarını çıkar diyor. Ki ilerleyen dönemde bence çok çok daha yükselecek. Artık insanlar illallah edecek. Ya bisiklete bineceğim ya elektrikli araba alacağım diyecekler. O yüzden oraya doğru itiyor. Tabii ki gene Avrupa'ya göre, başka ülkelere göre büyük ihtimal daha uygun benzini şu anda halen daha alıyoruz. Bakalım Ukrayna'nın Rusya krizi ne olacak, ne gösterecek bilgim yok. <laughs> Görecek bakalım. Ama bizim Biden baştayken düşüş yok, yükseliş var arkadaşlar. O yüzden geleceklere duyurulur. Şimdi Costco'ya girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Costco'da alışverişimize başlıyoruz biz. Akşam olduğu için boş bunun içi. Çok güzel. Aslında tam videoluk ama başka gelip burayı fiyatlarını çekeceğim bakalım. Enflasyondan ne durumlar. Karşılaştıralım biraz bakalım. Daha önce kaça alırdık, şimdi kaç para verecek. Ama yine de Amerika şu anda fiyat bakımından bir numara var arkadaşlar. Yani kimse sizi kandırmasın. Enflasyon olsa da sıkıntı yok. Genelde burada paranızı kazanıyorsunuz. New Jersey'de şu anda minimum on beş dolar kazanan, ondan sonra yirmi dolar kazanan var, otuz dolar saat kazanan var. İşiniz neyse artık kazanırsınız, harcarsınız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benzin fiyatlarını böyle size kısaca göstermek isterim arkadaşlar. Güzel videolar gelecek. Amerika'daki dostunuzdan bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmişseniz lütfen bir beğeni atın, yorumcuk atın ve paylaşın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hakan Tuluhan out.